Festivalden geldik, çayımı demledim. Bir güzel çay keyfi yaptık eşimle. Ve benim karnım acıktı tabii. Her zamanki gibi gece kahvaltısı. Bu gece de şöyle beyaz peynirle tost yapacağım. Beyaz peynir yağlı, başka bir şeye gerek yok. Yağlı peynir. Şöyle elimle de tek tutamıyorum. Ve peynirimizi koyuyoruz. Başka da bir şey koymuyoruz. Salçayla da yapıyorum. Ben böyle sade şeyleri daha çok seviyorum. Ve ekmeğimizi şöyle bir kapatalım. Tek elle de kapatabileceğiz mi bakalım. Evet. Azmin sonu. Kapattık. Peynirimi dolaba kaldırıyorum. Ve üzerine de biraz yağ gezdireceğim. Çayım burada. Başka da hiçbir şeye gerek yok. Çay, tost. Bu kadar. Gitmeden bugün evimi temizlemiştim misler gibi. Gel, geldiğimde de buldum. Burada çantam. Geldim, daha bunu yerine koymadım. Işığımızı açalım. Bu tarafları açmama gerek yok. Burada zaten yemeğimi yiyeceğim. Televizyonumu açacağım. Yani tostumu yiyeceğim. Pırıl pırıl bırakılan hep pırıl pırıl bulunur. Bir açalım bakalım. Hı. Bu tost makinesi de birden şöyle açlıyor gibi bir daha da kızmıyor. Artık neden öyle bilmiyorum. Ya yenisi gelecek ya yapacak. Damadıma bir kere göstereceğim. Olursa olur. Şöyle.
Gece acıkanlara gelsin bu video. Benim gibi. Kapatalım. Evet. Bu kadar. Yağda kaldırıyoruz. İki malzemeli tost. Benim için en kıymetlisi bunlar. Fazla malzeme olmasa da gerek yok. Şekerimi de aldım. Bakalım ikinciye olacak mı? İlk defasında haşlar gibi yapıyor. Sonra da bir daha tost makinesi ısıtmıyor herhalde. Bir problem var. Bu gece bol bol canlı yayındaydık. Mucizemle torunum. Şahane oyunlar oynadı. Anneannesinin canları onlar. Eve geldik eşimle çayımızı içtik. Ve ben dedim şöyle karnım acıktı, kahvaltı yapıp da gittim. Bir daha da köyde de yemek istemedim, karnım toktu. Kızım köfte yapmıştı. Şöyle bir tost yapalım dedim. Ve bakalım. İşte bak. Akıyor. Beyaz peynir yağlı çünkü. Gerek yok yani. Başka bir malzemeye. Çayımızı da koyalım. Sizlerle birlikte hazırlıyorum. Videoyu kapamadım daha. Çatal alalım bir tane.
Demli mi oldu, ne yaptı? Çay çünkü biraz içtik. Vakit geçince tadı da değişiyor, rengi de değişiyor. Şuraya koyalım. Oh oh maşallah. Yeter bu kadar. Peynir akmış. Şöyle yapalım. Peynirlerimizi ziyan etmeyelim. Evet. Harika bir tost. Peyniriniz yağlıysa hiç gerek yok yani. Çatalımı da alıyorum. Bıçağımı da alıyorum. Mis gibi tostumu. Gidiyorum. Televizyonumu açıyorum. Ve biraz ben de keyif yapıyorum. Nasıl? Harika oldu. Çayım da mis. Tostum desen öyle. Televizyonun fişini takıyorum. Şöyle güzel güzel tostumuzu yiyoruz. Yaparsanız sizlere de afiyet olsun diyorum. Bana da afiyet olsun.